Sorun değil. Şimdi bunu düzelteceğim. Üzgünüm Lily ama kazanmam gerekiyor. Aa, ne kadar daha pişirmek istiyorum. Çizmeme sıçradı Jess. O zaman seninkini de mahvetmek zorunda kalacağım. Hmm. Senden böyle bir şey beklemiyordum. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum ya. Ama sen ilk başlattın. Şimdi çizmeni tamamen mahvedeceğim. Bazen çocuk gibi davranıyorsunuz. Beni rahatsız etmeyin, tamam mı? Çok az kaldı, bir saniye. Hepsi bu. Zaman doldu. Eserlerinizi görmek istiyorum. Çek şu pis ellerini üzerimden. Sen de benimkinden çek. Sessizlik. Kavga etmeyin. Bu zaten bir yararı yok. Beni duyuyor musunuz? Onların dikkatini çekmenin bir yolunu bulmalıyım. Jess, Challenge'ın başında bana bir fikir verdiğin için teşekkürler. İşinizi bekliyorum. Neden böyle bağırıyorsunuz? Biz sağır değiliz. Sonunda gördünüz beni, hadi. Kazanma şansım yok. Hepsi Jess yüzünden.